on bire bir.
Üç, iki, bir.
Başlıyor muyuz?
Gayret etmek lazım. Elinizi tutarsanız topu.
<laughs> Hadi başlıyor muyuz?
Buyurun. Adam. Gülmeyin. Bu oyun ciddi bir oyun.
Gel bir suratıma atma bir de. Bora Bey ne yapıyorsunuz?
Smaç.
Çoluk çocuk. Üç, iki, bir, kayıt. Ee, o zaman ben imzalayayım bunları.
Bence de. Gitmen lazım artık da neyse. Aa, pardon.
Hadi ya. <laughs> Hocam herkes oyuncu olmasın ya.
Bak bak.
Nasıl şişti ya?
Bir şey düştü, çok özür dilerim. Dikkatim dağıldı.
O ne gitti o ya? O hep düşüyor.
Şimdi bizim toplantımız falan var, işler yoğun. O yüzden kusura bakmayın. Yani elimizde olan şeyler değil bunlar. Siz gidin, bir daha gelirsiniz biz buraya. Olur mu?
Bak delikanlı. Heh. Mezarlıklar işleri yarım... Bak delikanlı. Mezarlıklar işleri yarım kalmış insanlarla doludur.
Hı.
Bir daha tamam. Ada kızım.
Vay vay benim Ceylan. Ay, kameraya baktım.
Yani siz de o yüzden söylemediniz.
Aynen o yüzden söylemedim.
E, anladım.
Bora, ay, şey, Bora <laughs> yok yok.
Peki, peki.
<laughs> Bora Bey diş sağlığım gerçekten yerinde değil. Yani biliyorsunuz ki biliyorsunuz ki yani vücudun yüzde doksanı diş sağlığından geçiyor iyiliği. <laughs> Tabii. İltihap kapmış.
Ee?
O iltihap gelmiş gelmiş burnundan gi...
Ee?
<laughs> O iltihap gel...
Ne?
<laughs>
Çok pardon.
Evet, o, o iltihap gelmiş. <laughs> O iltihap gelmiş burnundan girmiş. Girmiş, girmiş. Ah. O iltihap ağzında gezmiş, gezmiş, burnundan kaçmış, girmiş, burnundan giderken... E, e, beynine varmış.
Hı? Ee?
<laughs> Be, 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 beynine gitmiş.
Sonuç?
Sonucunu doktor biliyordur bu. <laughs> Bu da senin taş kafan. Geçireyim mi kafana ha? İster misin? Çarpayım mı sana? Çarpayım mı sana ne ya? <laughs> Hadi, hadi
Buyurun buyurun.
Buyurun.
gidelim.
Buradan galiba.
Hocam buradandı. Unutmuşsunuz herhalde.
Hocam gelin gelin.
Yoğun olan saatlerde seni mutfağa da sokarız Cemre kızım, ona göre.
O da ben. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun oğlum, iyi ki evlendik hadi.
Evet, hadi. Evet. Beş bin.
Sen de bana yapsana. Oo, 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 ağzına tükürdüm. Oo. <laughs>
Sonra bir de böyle yumruk atarmış gibi yapıyorduk. Sonra yumruk atıyorduk gerçekten.
Ya niye böyle şeyler yaptın?
Biz orayı takip edelim gidişinden.
Hadi bu işi bir yapayım. <laughs> Yıkıldı salak. Ayakta duramıyor. Ayakta mı duramıyor? Ne oldu? Ay, ay çıktı. Ay vallahi çıktı, billahi çıktı. Ah, ah. Ne yaptığımı gördünüz mü?